Sessizlik hüküm sürerken Midyat'ta Yağızoğlu konağında kıyametler kopuyordu. Asmin'in yüreğinde ise şeytanın kor ateşi hüküm sürüyordu. Kocası karşısına geçmiş kendisini o kız için tehdit ediyordu. Üstüne yetmezmiş gibi bir de genellikle telli duvaklı girdiği evinden kovuluyordu. Yeter artık. Bu kız yüzünden mi beni evimden kovuyorsun? Ne oldu da bu kız iki günde karından değerli oldu? Belki de dün koynuna girerken söyledi beni kovmanı. Doğru değil mi? Konaktaki ölümcül sessizliği bir tokat sesi böldü. O ses öyle keskin ki ucu sivri bir bıçak misali konaktaki herkesin yüreğini kesti geçti. En çok da Mert'in yüreği o tokat ile delik deşik olmuştu. Kadını asla kalkmaz dediği o eli bir zamanlar dünyalardan daha çok sevdiği, belki de sevdiği sandığı kadına kalkmıştı. Tokadı attığı an pişman olmuştu ama ne fayda. Artık o tokadın geri dönüşü, affı yoktu. Pişmanlığı gözlerine yansısa da karşısında kendisine öfkeyle bakan karısına hiçbir şey söyleyemedi. Gerçi ne diyecekti ki bilmiyorum. Asmin yediği tokatın etkisiyle daha da hırslanmıştı. Sonunda bunu da yapmıştı kocası. O kız için kendisine nasıl vurabilirdi? Eğer o bunu yapabildiyse kendisi de tüm gemileri yakmaya hazırdı. Nasılsa bir gün konağa geri dönecekti. İşte o gün konaktaki herkesten intikamını alacaktı. Bunu bana yapmayacaktın Mert Ağa. Bundan sonra kork benden. Sen de o aşifte de korksun benden. Öyle bir bağırmıştı ki konağın yıllara meydan okuyup yerinden oynamayan taşları Asmin'in bir bağırışıyla zangır zangır titremişti. Asmin sicim gibi akan gözyaşlarını elinin tersiyle silerek ilk önce Sermina'ya, daha sonra da kocasına baktı. Ne bu tokat ne de kendilerine yaptıkları ihanet yanlarına kalmayacaktı. Ellerini yumruk yaparken derin bir nefes çekti içine. Kendini biraz da olsa toparlayıp kocasına son bir bakış attı ve kapıya doğru hızla koşarak konaktan çıktı. Gideceği adres belliydi. Halası Kesnan kadının yanına gidecekti. Sermina'ya yaptıkları büyü işe yaramıştı ama aklına gelen fikirle Sermina'nın sonunu getirecekti. Kendisi nasıl azap çekiyorsa o bin beterini çekecekti. Kendisi nasıl çaresizse o daha da çaresiz kalacaktı. Ve sonunda kendi elleriyle ölümünü hazırlayacak. Midyat'ın dar ve kuytu sokaklarından geçip patika yoldan Kestan Dağı'na doğru yürümeye başladı. Kestan Dağı'nın zirvesinde halasının evi vardı. Yolda ilerledikçe etraf sık ve ürkütücü ağaçlar ile kaplanıyor ve ıssızlaşıyordu. Kısık sesle duyduğu köpek ulumaları gitgide yaklaşırken o köpeklerin aslında halasının cinleri olduğunu çok iyi biliyordu. Kaç dakika geçmişti dağ yolunu tırmanalı bilmiyordu lakin halasının tek katlı 3 odalı harabe evini artık uzaktan da olsa görebiliyordu. Kesnan kadın yine uykusuz gözlerle bahçesinde oturuyor, birazdan yanına gelecek olan yeğenini bekliyordu. Cinlerin daha o gelmeden onları ve yeğeninin yanına gelmek için yola çıktığının haberini vermişti.
Kırışmış yüzünü daha da çok buruşturarak kulağına fısıldayanları dinlemeye başladı. Hala ben geldim. Duyduğu sesle birlikte fısıldaşmalar bıçak gibi kesildi. Yüzünü sesin geldiği yöne, bahçenin giriş kapısına doğru çevirdiğinde yeğeni Asmin'i gördü. Gözleri kan çanağına dönmüş, yüzü sapsarı olmuştu. Bunun nedenini biraz önce kulağına fısıldayan cininden öğrenmişti. Asmin hızla halasına doğru koşup boynuna sıkı sıkı sarıldı. Gözyaşlarını serbest bırakırken hıçkırıkları dağın tepesinde yankılanıyordu. Ağlama kızım. Onlar için akıttığın gözyaşlarına yazık. Çok canım yanıyor hala. Dayanamıyorum. Kestan kadın intikam dolu bakışlarla baktığı yeğeninin gözlerine, abisinden kendisine yadigardı Asmin'i. Onu kimsenin üzmesine izin vermeyecekti. Üzenin ise aldığı her nefes fitil fitil burnundan getirecekti. O kız hayatımıza girdiğinden beridir acı çekiyorum hala. O kız benim yuvamı yıktı. Ona öyle bir büyü yapacağım ki dünyanın bütün hocaları bir araya gelse bozamayacak. Seni üzmenin cezasını bir ömür, bir yalanın içinde azap çekerek, yaşayarak ödeyecek. Asmin meraklı gözlerle halasına bakarken kestan kadın ayağa kalktı. Yavaş adımlarla evine doğru yürüyerek büyü için gerekli malzemeleri hazırlamaya başladı. Bu gece haramların en gaddarını işlenecekti. Kara lanet denilen o illet Midyat'ın her zerresini karış karış gezecek ve Selmina'nın kalbini bulup orada yer edinecekti. Selmina artık sınavların en büyüğüne tabiydi. Bu sınavdan geçmesi ve kalması imanının gücüne ve dirayetine bağlıydı. Konakta kendisine verilen odadaki yatağında uzanıp saatlerdir ağlayan Selmina'nın yanına kimse girememişti. Babası, Dicle, kim geldiyse kapıyı açmamıştı. Kendisi yüzünden Mert'in karısıyla arası bozulmuştu. Üstelik insanlar tarafından da yanlış anlaşılmıştı. Bu canını daha da çok yakıyordu. Gitmeliyim, bu evden bir an önce gitmeliyim diye içinden geçirirken aniden yatağından kalktı ve küçük valizini açıp içine tüm eşyalarını yerleştirmeye başladı. Birkaç dakika sonra elinde valizle odasından çıkan Selmina'ya şaşkın gözlerle bakan Dicle, onun gideceğini anladığında daha da çok ağlamaya başladı. Kuzum gitme ne olur. Daha tam iyileşmedim bile. Selmina kimsenin yüzüne bakmıyordu. Tek isteği bir an önce buradan gitmekti. Yok, biz gidelim en iyisi. Baba eşyalarını al, haydi eve gidiyoruz. Murat Bey kızının yüzündeki ifadelerden neler düşündüğünü anlamıştı. Kimsenin itiraz etmesine izin vermeden odasına gidip eşyalarını toplamaya başladı. Mert ise Selmina'nın kolundan tutup odaya kapatmamak için kendini zor tutuyordu. Neden şimdi apar topar hiçbir açıklama yapmadan gitmek istiyordu? Bu sorunun cevabını çok merak etmesine rağmen anne ve babasının yanında yapamamak elini kolunu bağlıyordu. Selmina kardeşim haklı, daha tam iyileşmedim. İstersen birkaç gün daha kal. Selmina'nın aklı Mert'in sözleriyle bulansa da kendini bu defa çabuk toparlayabilmişti. Hayır Mert Bey, ben iyiyim ve artık eve gitsek iyi olur.
Selmina tekerlekli sandalyesinde ağlayan arkadaşı Dicle'nin yanına gidip dizlerinin üzerine çöktü ve onu yanaklarından öpüp ona sıkıca sarıldı. Canım, ben burada zaten temelli kalmayacaktım ki. Lütfen üzülme. Sık sık yanına geleceğim. Daha sen bana buraları gezdireceksin. Dicle'nin gözyaşlarını elleriyle silen Selmina babasının yanlarına gelmesiyle Dicle'ye son bir kez sarılıp Ali Ağa ve Sakin Hanım'ın ellerini öpüp teşekkür ettikten sonra konağın merdivenlerinden inmeye başladı. Mert Selmina'nın kendisine bir veda bile etmeden gidiyor oluşuna çok bozulsa da susmayı yeğledi. Elbet bir gün onu yalnız yakalayıp aklındaki tüm soruların cevabını alacaktı. Sadece biraz sabırlı olması gerekiyordu. Konağın kapısından çıkmadan son kez arabasına bakıp el sallayan Selmina, büyük ahşap kapının eşiğinden çıkarken hafif bir rüzgar kurumuş Midyat toprağını havalandırdı ve oradan oraya savurmaya başladı. Ervah, Selmina'nın herkes eve dönüyor oluşuna sevinmiş, onu adım adım takip etmeye başlamıştı. Bundan sonra onun için geceler cehennemden farksız olacaktı. Selmina için ızdırap dolu günler başlıyordu. Babasıyla arabasına binen Selmina, arabayı evlerine doğru sürerken tam ensesinde Ervah'ın olduğundan habersizdi. Sana o çok inandığın Rabbimden bile daha yakın olacağım Selmina. Artık ondan değil benden kork. Çünkü sana cehennemi bu dünyada ben yaşatacağım. Öyle bir gece peydah olmuştu ki Mardin'in Midyat ilçesine ay dolunay olsa bile karalar bağlamıştı katran geceye. Kesnan kadın yeğeni Asmin'i zor da olsa uyuttuktan sonra evinin 3. odasına yavaşça girdi. Sürmeli, katran karası gözleriyle odayı sessizce süzmeye başladı. Küflü, rutubetli ve boyası dökülmüş olan duvarlara asılı 5 gaz lambası odaya loş bir ışık yaysa da korkutucu bir hava katıyordu. Varla yok arası küçük pencereden esen rüzgar siyah perdeyi hafif hafif yerinden oynatıyorken tavandaki kancalara asılı ölü hayvan bedenleri ve organları da bu rüzgarlardan nasibini alıyordu. Küçük kare odanın bir köşesinde kırık bir kitaplığın içinde sayfaları rutubetten nemlenmiş birçok büyü veya diğer alemlerle ilgili kitaplar vardı. Duvarlarda çeşitli dillerde yazılar, tersten yazılmış dualar bulunmaktaydı. Kesnan kadın küçük yer minderinin üzerine basıp büyük siyah sofra bezinin üzerinde duran bakır tepsinin içindeki büyü malzemelerini bir bir saymaya başladı. Mürekkep, saman kağıdı, makas, bıçak, insan gözü, o kadının adet kanı ve zevk suyu, Ervah'ın spermi, ip sümüklü böcek, kırk ayak, bok böceği, salyangoz, akrep, örümcek ezmesi, bir adet kara tavuk, soğan kabukları, insan kalbi, böbrek, insan dışkıları ve beyni, bir adet tava, küçük tüp ve kaynayan su. Her şeyin tam olduğunu gören Kesnan kadın sinsi bir gülümsemeyle yer minderine oturdu. Elinde tuttuğu Kur'an-ı Kerim'i oturduğu minderin altına yerleştirdi. Bu işlem büyünün daha etkili olmasını sağlayacaktı. Siyah sofra bezinin neredeyse her yerini saran mumların ışığı, duvardaki kara yazılarla birleşip bu korkunç odayı daha da korkunç hale getiriyordu. Derin bir nefes alarak gözlerini kapatan Kesnan kadın, ilk önce Sermina'nın adını, doğum tarihini, anne ve babasının adlarını eskimiş saman kağıdına kara mürekkep ile yazdı.
Ardından kağıda dikkatlice üçe katladı. İbranice ve Arapça duaları tersten okurken önüne aldığı tavanın içine böcek ezmesini ve insan gözünü ve böbreklerini koyup tahta kaşıkla iyice ezdi. Üzerine biraz kaynayan su ekleyip tavayı yanan tüpün üzerine koydu. İnsan dışkılarını suyun içine koyup karıştırmaya başladı. Bu iyice kıvamlı bir hal alınca insan beyni ve kalbini bıçakla küçük parçalara bölerek ocakta kaynayan büyüyü karışımını yaptı. Ardından kadınların adet kanını suya ekledi. Sağ elini spermle, sol elini kadının zevk suyuna daldırıp hem dua okuyor hem de ikisini avuçlayıp karıştırmaya başlıyordu. Bu işlemden sonra iki kaptaki sıvı da ocakta kaynayan karışıma döktü. Dualarını etmeye devam ederken askıda duran tavuğu eline alıp bıçakla karnını yardı. Eliyle iç organlarını kopartıp kanıyla birlikte karışıma dahil etti. Üçe katladığı kağıdın tam ortasına ip geçirdi. İpi iki ucunu bağlayıp kolye şekline getirdi. İpin ucundan tutarak kağıdı tam 666 defa suya batırıp çıkardı. Sonrasında yavaşça yerinden kalkıp tavuğu ve soğan kabuğunu da yanına alarak arka bahçeye doğru yol aldı. Kesnen kadın yavaş adımlarla büyük incir ağacının önüne geldi. Bu defa tersten ezan okumaya başlayıp soğan kabuklarıyla bir daire yaptı. İçine tavuğun kalan kanı ile Sermina'nın adını yazdı ve tavuğu kanla yazılmış isminin üzerine bıraktı. Artık kan ile kaplanmış olan kağıdı ağacın en kuytu yerine astı. Ellerini iki yana açıp yere diz çöktü. Şu an sadece o Sermina denilen kızın bu dünyada azaplar içinde bir ömür geçirmesini istiyordu. Gözlerinden çıkan kıvılcımlar büyünün etkisini daha da arttırıyordu. Hey şeytanın yolundan gidenler! Bu gece bana yardım edin. Kötülük de zulüm de ancak sizden gelir. Ey karanlığın evlatları! Kötülüğün hüküm sürdüğü yürek sizden yardım istiyor. Öyle içten okuyordu ki duasını, gecenin kötü evlatlarından hiçbiri bu davete karşı koyamazdı. Belki de kesnen kadının bile tahmin edemeyeceği güçte olan bir cin, belki de bir cin padişahı bu kötülüğü ve vahşetiyle karşısına gelecekti. Yer öyle bir titremişti ki incir ağacı kökünden sallanmıştı. Öyle bir fırtına esmişti ki ağaçta neredeyse yaprak kalmayacaktı. Kıpkırmızı gözleri, iri cüsseli korkunç yüzüyle Ervah Sermina'ya dünyanın ters düz etmeye gelmişti. Kalın ve kulakları kanatacak sesiyle resmen kükrüyordu. Ne istiyorsun kesnen kadın? Beni neden çağırdın? Kesnen kadın başarmış olmanın verdiği mutluluk ve hazzıyla artık açtı gözlerini. Karşısında tüm heybetiyle kendisine bakan cinnine baktı. Tam istediği gibi Ervah davetini kabul etmişti. Ervah'ın gözlerine intikam dolu gözlerle bakıp istediğini dile getirmeye başladı. Ey Ervah! Sonunda büyüyü yaptım. Senden tek istediğim büyüyü yaptığım kızı, yani Sermina'yı kendine aşık edip bütün bir ömrünü yalan, acı ve mutsuzlukla sürdürmesini sağlaman. Gerekiyorsa insan kılığına gir. Yeter ki Sermina'nın hayatı cehenneme dönsün. Bunu yapmak istediğini biliyorum ve artık önünde bir engel kalmadı. Seni o kıza büyü ile bağladım. O artık senin. Ervah memnuniyetle gülümsedi. Bir adım daha atıp kesnen kadının gözlerinin içine baktı. Benim bundan ne çıkarım olacak? Bu nadir bulunan soğan kabukları ve bu ölü tavuk senin. Ervah başını iki yana sallayarak konuşmaya başladı. Olmaz, bu kadar azıyla yetinemem.
Bana her ay 10 keçi keseceksin. Kesnen kadın biraz düşünmek istese de ne vakti vardı ne de bir çaresi. Mecbur Ervah'ın teklifini kabul etti. En büyük eğlencesi hamile insanlara tecavüz edip onların bebeklerini düşürtmek ve korkutmak olan Ervah, kahkahalar atarak kesnen kadınıyla anlaşmayı yaptı. Sermina ölene dek artık kendisinin. Peki ne zaman başlıyoruz diye kesnen kadına soran Ervah, merakla sorusunun cevabını beklemeye başladı. Bu sefer de kesnen kadın yeri göğü inletecek kuvvette bir kahkaha attıktan sonra aniden kahkahasını bıçak gibi kesip ayağa kalktı. Ervah'ın tam önüne gelip gözlerinin içine baktı ve sorusunun cevabını verdi. Senin de planladığın gibi bu gece. Bu gece başlıyoruz. Yarasına pansuman yapan Sermina hiçbir şeyden habersiz pijamalarını giyinip odasının lambasını kapattı ve gece lambasını yakıp yatağına girdi. İçinde nedensizce bir korku vardı. Gözleri kendisinden izinsiz odanın duvarlarında dolanıyor, sanki bir şeyleri arıyordu. Ellerini açıp dualarını okuduktan sonra başını yastığa koyup gözlerini kapattı. Ellerini kalbinin üzerine koyup yutkundu. Neden korkuyla bu kadar hızlı atmaya başlamıştı ki? Allah'ım sen bana yardım et. Beni bu vesveselerden koru. Korkudan göz kapakları titremeye başlamıştı. Kendini bir türlü uykuya veremiyordu. Ervah Sermina'nın başucunda durmuş, ona acıyarak kan kırmızısı korkunç gözleriyle bakıyordu. Sonunda kesnen kadın büyüyü yapabilmişti. Artık Sermina'ya istediğini yapabiliyordu. O artık kendisinin. Seni ahmak, bu gece ve bundan sonraki tüm gecelerinde benimlesin. Sen artık benimlesin Sermina diyerek Sermina'nın kulağına fısıldadı. Sermina varla yok arası duyduğu fısıltıdan yerinden korkuyla sıçrarken gece lambasının başucuna karşısında duvara yansıttığı ışığın tam ortasında hareket eden gölgeyi gördüğünde resmen yerinde mıhlanıp kaldı. Ne konuşabiliyor ne de bir tepki verebiliyordu. İçinden Allah'ım sen bana yardım et, Allah'ım beni kurtar diye dua ederken Ervah Sermina'yı ele geçirmişti. Sermina yatağında duvarda belli belirsiz hareketler yapan gölgeyi donuk bakışlarıyla izlerken ensesinde hissettiği sıcak ve pis kokulu nefesle ürperip korkudan soğuk soğuk titremeye başlamıştı. Pis ve uzun tırnaklı, üzerindeki derisi kanlarla bezenmiş kemikli bir elin ağzını kapatmasıyla nefes alamayıp bilincini kaybetti ve Ervah'ın kucağına yığıldı. Ervah ise eserine intikam dolu gözlerle bakıyordu. Izdırap dolu ilk gecem başlasın Sermina. Artık sabaha kadar benimsin. Sadece benim. Zaman akıp gidiyordu bir su misali. Nefesler tükeniyor ve her saniye ölüme biraz daha çok yaklaşıyordu insanoğlu. Sermina ve babasının konaktan evlerine dönüşünün üzerinden bir hafta geçmişti. Daha fazla o konakta kalamazlardı. Hele ki Asmi'nin konağı terk etmişken önüne geçilemez bir dedikodu zelzelesinin sebebi olabilirlerdi. Baba kız her zamanki gibi kahvaltılarını yaptıktan sonra Sermina babasını kocaman bir öpücükle işe uğurlamıştı.
Günlerdir olduğu gibi yine evde tek başınaydı. Sofrayı şarkı mırıldanarak toplamaya başladı. İçinde engel olamadığı bir huzursuzluk varlığını sürdürüyordu. Şu birkaç gündür gördüğü korkunç kabuslar yüzünden ister istemez korkuyordu. Seni yerlerde göklerde bulamazlarken beni sana sımsıkı sarılı görenler olmuş. Mutfak tezgahına elindeki boş tabakları koyacağı sırada belinde hissettiği ateş kadar sıcak kollar ile korkuyla çığlık atarak tabakları yere düşürdü. Derin nefesler alıp sakinleşmeye çalışsa da olmuyordu. O sıcaklık tenine işliyor, canını yakıyordu. Daha fazla içeride kalamayacağını anladığında hızlı adımlarla bahçeye çıktı. Bu yaşadığı ilk olay değildi, son da olmayacaktı. Bahçedeki tahta sandalyelerden birini dizlerini titreye titreye otururken sonra telefonunu pantolonun cebinden çıkardı ve rehberden Dicle'nin ismini bulup arama simgesine tıkladı. Birkaç çalıştan sonra nihayet telefon açılmıştı. Seni benim elimden kimse alamaz Selmi. Sen artık benimsin. Duyduğu kalın ve korkunç sesin söyledikleriyle Selmina korkudan resmen nefes almayı unutmuştu. Kimdi bu? Dicle'nin telefonunu onda ne işi vardı? İsmini nereden biliyordu? Kafasında cevaplayamadığı sorular ile ne yapacağını bilemez halde telefonun ekranına öylece baka kaldı. Nefesini düzene sokmaya çalışırken içinden kendi kendine sakin olması için telkinler veriyordu. Eğer sakinleşmezse neler olduğunu anlayamaz ve bu korkunç durumdan kurtulamazdı. Biraz olsun sakinleştikten sonra korka korka telefonun ekran kilidini açtı ve Dicle'nin isminin üzerine tıklayıp bir daha aradı. Bu defa içinden Dicle'nin açması için Allah'a yalvarıyordu. Alo Selmina, günaydın canım. Duyduğu ses ile Allah'a şükreden Selmina derin bir nefes verip gözyaşlarını elinin tersiyle sildi ve sesinin normal çıkmasına gayret ederek konuşmaya başladı. Günaydın canım. Nasılsın? İyiyim canım da senin sesin neden kötü geliyor? Bir problem mi var? Hayır canım, yok bir şey. Ben senden bir şey isteyeceğim. Hani bana Defrul Zafaran Manastırı'nı gezdirecektin ya. Bugün gidelim mi? Babam yine işe gitti ve ben evde tek başıma çok sıkıldım. Ben bir annemlere sorayım. Ararım seni 5 dakikaya. Tamam canım, bekliyorum. Selmina telefonunu kapattıktan sonra dirseklerini masaya dayayıp elleriyle yüzünü sıvazladı. Ali Bey'in ve Sakin Hanım'ın Dicle'ye izin vermesi için içinden dualar etmeye başladı. Selmina dua etmek istedikçe aklına başka başka şeyler geliyordu. Cinlere, şeytanlara inanan birisiydi. Kur'an-ı Kerim'de onlarla ilgili ayetler vardı. O filmlerdeki ve kitaplardaki gibi kendisine musallat olabileceklerine hiç ihtimal vermese de o geceden itibaren aklına tek bir soru hüküm sürüyordu. Ya bana da musallat oldularsa? Bu soru yeniden aklının tüm duvarlarında yankılanırken telefonun zilinin sesinin kulaklarına ulaştığında düşüncelerini bir kenara itip hemen aramaya cevapladı. Alo kuzum. Annem izin verdi canım. Hazırlan, 10 dakikaya gelip alacağız seni. Tamam kuzum, hemen hazırlanıyorum.
Selmina büyük bir sevinçle telefonu kapattıktan sonra korksa bile hızla odasına gitti. Uzun kollu ve ayak bileklerinin boynunda olan siyah elbisesini giydikten sonra saçlarını tarayıp açık bıraktı. Hafif bir makyaj yapıp küçük sırt çantasını koluna taktı. Şarjı tam olan kamerasını da boynuna astıktan sonra kapıları kilitleyip evden hızlıca çıktı. Selmina tahta kapının önünde sabırsızca Dicle'leri beklerken içindeki o tuhaf duygunun ne olduğunu bir türlü çözememişti. Huzursuzluk ya da depresyona neden olacak bir his değil, çok farklı bir şeydi. Belki de günlerdir uykusuz olduğu için psikolojim bozulmuştur diye içinden geçirirken bir ara il merkezine gidip bir psikologla konuşmaya aklına not etmişti. Duyduğu korna sesiyle Dicle'lerin geldiğini gören Selmina araba tam önünde durduğu anda hiç vakit kaybetmeden arka kapıyı açıp aracın içine bindi. İki arkadaş sıkı sıkı birbirlerine sarıldıktan, hasret giderdikten sonra şoför arabayı Dayru Zafaran Manastırı'na doğru sürmeye başladı. Selmina gördüğü manzara karşısında resmen büyülenmişti. Dayrul Zafaran Manastırı tarihinde de güzel bir yerdeydi. Günlerdir içini yakıp kavuran korku duygusu heyecan ve merakına yenik düşmüştü. İki arkadaş birlikte manastırın ön kapısından içeri girerken kalabalık bir turist grubu ile karşılaşmışlardı. Onlarla birlikte manastırı gezmenin daha da eğlenceli olabileceğine karar vererek Rus kafilesine kendilerine de katılmışlardı. Burada birçok ülkeden gelen bir sürü insan var. İstesem böyle bir fırsat yakalayamazdım. Şanslısın gerçekten. Selmina ve Dicle keyifli bir sohbet eşliğinde manastırın taş duvarlarını ve iç dekorasyonunu incelerken duydukları tok ses ile sesin sahibine doğru döndüler. Dayrul Zafaran Manastırı, diğer adıyla Bor Hamanya'ya hepiniz hoş geldiniz. Ben Erhan, buranın yetkili müdürüyüm. Aynı zamanda sizlere rehberlik edeceğim. Selmina duyduğu o tok ve karizmatik sesin sahibini gördüğünde kalbinin teklediğini hissetti. Sarı ile kahverengi arası bir renk olan saçları, rengini çözemediği gözleri, yakışıklı yüzü ve kendinden emin duruşuyla Erhan resmen kendisini etkisi altına almıştı. Selmina, Selmina haydi gidiyoruz kızım. Dicle'nin seslenmesiyle kendisine gelen Selmina tekerlekli sandalyenin arkasına geçip sandalyeyi yavaşça öne doğru itmeye başladı. Aklı Erhan'ı gördüğü andan itibaren karma karışık olsa da belli etmemeye çalışıyordu. Dayrul Zafaran Manastırı, M.Ö. 5. yüzyılda inşa edilen Dayrul Zafaran Manastırı muhteşem mimarisi yanında Süryani Kilisesi'nin önemli merkezlerinden biridir. 1932'ye kadar 640 yıl boyunca Süryani Ortodoks Patriklerinin ikametgah yeriydi. Selmina hem Erhan'ı dikkatlice dinliyor hem de manastırda gezdikleri her yerin fotoğrafını çekiyordu. İçindeki o tuhaf his bir türlü gitmemişti. Üzerinde bir baskı hissediyordu. Sanki birisi kendisini göz hapsine almıştı. Manastır Mardin'in 4 kilometre doğusunda şirin bir dağ yamacında Mardin Ovası'na hakim bir noktadaydı. 3 kattan oluşan manastır 5. yüzyıldan başlayarak farklı zamanlarda yapılan etkinliklere bugünkü haline 18. yüzyılda kavuşmuştur. Farklı zamanlarda yapılan eklentilere rağmen manastırın adeta tek bir zamanda inşa edildiği havasını vermesi, bu eklenti binaları yapan mimarların ne kadar maharetli olduklarını gösteriyordu.
Manastır M.Ö. Güneş Tapınağı, daha sonra da Romalılarca kale olarak kullanılan bir kompleks üzerine inşa edildi. Romalılar bölgeden çekilince Aziz Şileymun bazı azizlerin kemiklerini buraya getirerek kaleyi manastıra çevirdi. Bu nedenle manastır önceleri Mor Şileymun Manastırı olarak biliniyordu. Mardin ve Keferot Teparoliti Aziz Hananyon'un 793 yılında başlayarak büyük bir tadilat yapmasından sonra manastır onun adıyla Mor Hananya Manastırı olarak bilindi. 15. yüzyıldan sonra da manastırın etrafında yetişen zafaran, safran bitkisinden dolayı Manastır Deyrul Zafaran, Safran Manastırı adıyla anılmaya başlandı. Adam ansiklopedi gibi mübarek, anlata anlata bitiremedi diye söylenen Selmina, Dicle'nin cevabı gecikmedi. Ben buraya sık sık gelirim ama onu ilk defa görüyorum. Gezi bitsin tanışırız. Ne gerek var tanışmaya? Hem adam da yanlış anlayacak, hiç gerek yok. İtiraz istemiyorum Selmina. Her bir tanışmadan ne olacak ki? Dicle kendisine emin bir ses tonuyla konuşmanın son noktasını koydu. Selmina ise gözlerini devirmekle yetinmişti. Dicle'ye söz geçiremeyeceğini artık çok iyi biliyordu. Kubleleri, kemerli sütunları, ahşap el işlemeleri, iç ve dış mekanlardaki taş nakışları ile insan ilgisini çeken Deyrulzafaran Manastırı, uzun tarihi boyunca Süryani Kilisesi'nin dini eğitim merkezlerinden biriydi. Bölgeye ilk matbaayı getiren kişi de yine bu manastırda patriklik yapan ve 1895'te vefat eden 4. Petrus'tur. 1874 yılında İngiltere'ye yaptığı bir ziyaret sırasında satın aldığı matbaayı 1876 yılında manastıra getirdi. Matbaada 1969 yılına kadar başta Süryanice olmak üzere Arapça, Osmanlıca ve Türkçe kitaplar ile 1953'e kadar Öz Hikmet adında ayrık bir dergi basıyorlardı. Matbaadan geriye kalan parçaların bir kısmı manastırda, diğer kısmı da Mardin'deki Kırklar Kilisesi'nde sergilenmektedir. Yaklaşık yarım saatin sonunda gezi nihayet sonlanmıştı. Turistlerle başladıkları alana geri dönmüşlerdi. Erhan'ı ve çevirmenlerini dikkatlice dinliyorlardı. Manastır bugün de Süryani Kilisesi'nin önemli dini merkezlerinden biridir. Mardin Petropoliti'nin ikametgahı olan Deyrulzafaran Manastırı dünyanın dört bir yanına dağılmış Süryaniler tarafından dua ve bereket almak için ziyaret edilir. Yine sizler gibi binlerce yerli ve yabancı turist kısa veya uzun bir yol kat ederek manastırı ziyaret etmektedirler. Geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. 15 dakikalık bir vaktiniz var. Serbestçe dolaşabilirsiniz. Turistler manastırın dört bir yana dağılırken Selmina Dicle'nin zorlamasıyla tekerlekli sandalyeyi Erhan'ın yanına doğru sürmeye başladı. Merhaba Erhan Bey, ben Dicle Yiğitoğlu. Bu da arkadaşım Selmina. Seninle tanışmak istedim. Buraya sık sık gelirim lakin sizi ilk defa görüyorum. Erhan yanına gelen kızlara memnuniyet içerisinde bir bakışla süzdükten sonra bakışlarını Selmina'nın gözlerinde sabitledi.
Memnun oldum hanımlar. Buraya yeni tayin oldum. Adım Erhan Ateşoğlu. Bundan sonra sık sık görüşeceğiz demekti. Açıkçası bunu duyduğuma çok mutlu oldum. Dicle Erhan'ın Sermina'ya olan bakışlarından bir şeyler sezse de susmayı yeğlemişti. Müsaadenizle ben işime döneyim. Tekrar memnun oldum hanımlar. Yeniden görüşmek üzere. Erhan ilk önce Dicle'nin elini sıktı, daha sonra ise Sermina'nın elinden tutup hafif bir öpücük kondurup yanlarından ayrıldı. Sermina, bu Erhan senden etkilendi galiba. Bütün gezi boyunca sana bakıp durdu. Bir de elini öptü. Ne kadar kibar bir adam. Biliyorum. Yani aman öf Dicle. Adam dediğin gibi kibarlık yaptı sadece. Abartacak bir şey yok. Biliyorsun çünkü sen de bütün gezi boyunca ona baktın. Hayırlısı olsun, ne diyelim. Sermina bir yandan Dicle'ye kızıp tekerlekli sandalyeyi çıkış kapısına doğru iterken diğer yandan da içinde oluşan duyguları kendine bile inkar ediyordu. Dicle ve Sermina tekrar arabaya binip evlerine doğru yol alırken Ervah planının ilk basamağını sorunsuz başarmanın vermiş olduğu haz ile keyiflendi. Bu geceki planını uygulamak üzere Sermina'nın önce evine giderek onun gelmesini beklemeye başladı. Sermina çok yakında yaptığı plan ile sonsuza kadar kendisinin olacaktı ve hiçbir güç onu kendisinden ayıramayacaktı. Tanrı bile.